Ve o taş taş üstüne koyup hangi inatla nasıl yerleştirdi o kaleyi oraya? Düşünmek bile zor. Hangi inatla çağıldayarak ıkar, yırtarak, yararak bu vadileri yaratır bu akarsu? Hangi inatla, kaç yüzyıldır, hangi inatla çıkar insanoğlu o kalenin tepesine? İnat biraz insandır, İnsan biraz inattır. Karşılardan savaş sesleri geliyor. Top sesleri geliyor. Bir savaş başlamak üzere mi, değil mi? Acaba savaş başlayacak mı, başlamayacak mı? İnsanlar birbirlerini öldürecekler mi? Hangi inat adına? Ne adına acaba? Biz inatla inat hikayelerini sürdürüyoruz. Reis Çelik'le ben.